Arkadaşlar merhaba. El yapımı kuluçka makine sürecimizde bugün 20. günümüzdeyiz. 29 tane tavuk yumurtası koymuştuk. Bunların 5 tanesi dölsüz çıkmıştı. 25 tane, 24 tane kalmıştı tavuk yumurtamız. Onlardan da 3'ü oluştuktan sonra öldü. Şimdi 20. gündeyiz. Yumurtalarımız çatlamaya başladı. Şu an bıldırcın yumurtaları gördüğünüz gibi çatlak. Şu 13 numara tavuk yumurtası çatlak. 12 numara çatlamış. Bıldırcınlarda çoğu çatlak arkadaşlar. 20 tane var. 26 tane vardı. 6'sı boş çıktı. Onları ayırdım ben. 25 çatlak. 10 numara gördüğünüz gibi tam belirgin çatlak. 24 numara çatlamış. 1 numarada var hafif bir çatlama. Yani yumurtaların çoğu çatlak arkadaşlar. Bugün 20. gün. Tahminime göre akşama doğru çoğu çıkar diye düşünüyorum. En önce şu bıldırcın çıkacak herhalde. Etrafını kırmaya başladı yumurtanın. Çıktıktan sonra tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler.